Merhaba üçüncü Müfreze Kültür ve Sanat Derneği üyeleri. Bugün otuz Ekim. Tarihte sizleri yüz iki yıl öncesine götüreceğiz dernek olarak. Ee, Neyzan Muharebesi sonrasında Demirci Akıncılarının esir etmiş oldukları Yorgoğlu Niko ile beraber Demirci Akıncıları Gölcük köyüne gelirler. Tarih otuz Ekim bin dokuz yüz yirmi bir. Bu köyde kendilerini Hacı Ahmet isimli bir e, zat karşılar, onları ağırlar. Şu an Hacı Ahmet Ağa'nın evinin önündeyiz. Evinin yıkıldığını söylüyorlar e, buradaki torunları. Öncelikle evle ilgili bir, bana bir şey yapmak isteyen var mı? Açıklama yapmak isteyen var mı arkadaşlar? Evinin durumuyla ilgili.
Evet.
Nasıldı abi ev? Nasıl oldu daha sonra?
Evinde, evinde ahşap bir binaydı.
Ahşap bir binaydı zaten. Ahşap bina.
Ahşap bir binaydı.
Evet, evet. İki kat merdivenli, taş merdivenliydi.
Evet.
Tabii bunlar zaman geçti, çökme şey oldu.
Evet.
Götürülmek zorunda kaldı yani binalar.
Evet.
Asıl yerleri burası.
Eski köy evi yani yapılardan.
Burası köy evi eski.
Evet.
Evet. Şurada da yağ değirmeni vardı.
Burada da yağ değirmeni vardı ön tarafında.
Evet.
Onlardı. Ya hepsi.
Şurada da çerlevit değirmeni varmış bak.
Ve burada.
Tam şurada Çetlemek değirmeni varmış değerli takipçiler.
Ömer değirmeni burada da yani.
Öyle mi?
Burada, burası da zaten eski işi kervan yolu burası da.
Aa, bir dakika, çelişki var. Burası da
Burası bu ordunun kervan yolu. Döşemedi burası.
çok güzel.
Yani o meydanda han önü diye han varmış orada da.
Evet, Hanönü'nde geçerdi.
Evet.
Meydan Hanönü.
Şimdi e, o gün burada Hacı Ahmet Demirci Akıncılarını e, misafir ediyor. Ve orada bir de e, Süleyman Pehlivan'la ilgili bir olay vardı değil mi Ramazan abi?
Şey, şenlik düzenliyorlar. Pelvan şey güreş tertip ediyorlar. Güreş tertip edince Pelvan Sülo birinci geliyor, ona iki tane silah hediye ediyorlar.
Evet. Aynen bunları biz de İbrahim Ethem Akıncı'nın günlüklerinde duymuştuk. Ee, daha sonra e, burada bu Gölcüklü gençler
Evet.
getirdikleri esir Yorgo oğlu Niko'nun getirdikleri esirin buralarda zulüm ettiği insanlara zalimlik yaptığını, hatta Bigadiç'ten bazı köylerde bazı bayanlara tesellüt ettiğine dair bazı şeyler olduğu için demişler ki Gölcüklü gençler, siz bu adamı bize verin.
Evet.
Değil mi abi?
Evet.
Var mı bu konuyla ilgili söylemek istediğin bir şey?
Vallahi bizim sadece duyduğumuz şu köyün girişinde idam ettiklerini bir şey duyduk yani.
Kendilerine teslim ediliyor.
Evet. He?
Karakolun olduğu yerde.
Karakolun oldu. Bak karakolun oldu yani.
Karakolun olduğu yerde.
Orada.
Bir de böyle e, kafasını gezmişler bizim bu vatandaşları. Bazılarını top gibi oynamışlar.
Hmm.
Ha, o senin dediğin Yunanlılar.
Yunan'dan mı?
O Yunanlar, o değil abi.
Ha, onu bırak o zaman.
O değil.
O değil.
Ee, siz ne demiştiniz abi?
Senin dediğin doğru.
Köyün girişinde girişinde idam ettiklerini duyduk.
Girişinde girişinde.
Evet. Ve biz de e, üçüncü müfreze olarak bu günü tarihe not düşmek için buradaydık. E, burada arkadaşların hepsine çok teşekkür ediyoruz. Kendileri zaten e, bazıları Ahmet Ağa'nın torunları. En son olarak kendinizi tanıtır mısınız efendim?
Mehmet Süslü.
Mehmet Süslü. Evet abi.
Ramazan Koç.
Ramazan Koç abimiz.
Bahtiyar Şoför. Ali Girgin.
Ramazan Girgin.
Evet ve bizim dernek üyelerimiz e, Cevdet abimiz ve Taceddin hocamızla birlikte bu röportajı gerçekleştirdik.
Gaziler Derneği Başkanı Cevdet Korkmaz.
Hepinize çok teşekkür ediyoruz.
Bir çeçeni.
Allah razı olsun. Rabbim bize bir daha böyle kötü şeyler yaşattırmasın inşallah. Merhaba üçüncü Müfreze Kültür ve Sanat Derneği üyeleri. Az önce e, Gölcük'ün içerisinde olayımızla ilgili Hacı Ahmet Ağa'nın torunlarıyla Hacı Ahmet Ağa'nın e, evinin önünde e, röportajımızı yapmıştık. Şimdi de e, Gölcük muhtarımız Resul Köksal Beyefendi bize bu e, olay sonrası, sonrasında e, Yorgo oğlu Niko'nun asılmış olduğu yere getirdi.
Resul Köksal.
Şu an kendisine bu konuyla ilgili, ilgili bildiklerini soruyoruz. Evet abi, sendeyiz.
Ee, iyi günler efendim önce. Hoş geldiniz mahallemize.
Çok teşekkür ederiz.
Ee, bizim e, Gölcük Mahallesi bayağı bir tarihi, yani geçmişe dayanıyor. bin sekiz yüz yıllara dayanıyor. Ee, mesela dediğim, bahsettiğiniz konu üzerine o Yorgo'nun asıldığı yerde tam burası.
Evet.
Bu avlu içerisi. Burası İsmail Çavdar e, ait. İsmail Çavdar'a ait bir e, mülkiyet ev, ev olarak.
Evet. Evet.
Ve de e, rahmetli işte İbrahim Ak- Akıncı Bey'i de e, burada misafir eden, yani yatırıp burada konaklattıran, burada konaklamışlar, yatmışlar burada.
Evet.
O zaman da işte Gölcük'ün gençleri de burada dut ağacı olmuş. Şu mesela şey ortada nerede ben net de bilmiyorum ama hatırlıyorum ben ama.
Şu an tam bilmiyorum. Ha.
Burada eski ev vardı.
Yani buralarda bir yerde diyorsunuz yani.
He. Gölcük'ün gençleri de o zaman o Yorgo'yu dut ağacına asmışlar.
Evet.
Mesela bizim mezarda bir tane Rum mezarı var. Belki de mezar onun mezarı mı bilmiyoruz ama bizim duyuşumuza göre o Rum mezarı bir Rum ustanın, mesela şu Kemer Köprü var. Şimdi geçerken ovadan geçen göreceksiniz.
Evet.
Kemer Köprü ustası diyorlar.
Hı hı.
Bizim rivayete göre öyle yani.
Bir şey daha soracağım Sayın Muhtarım. Ee, kitapta anlatılan olaylarda bir de diyor ki e, e, Gölcüklü gençlerden Sındırgı hapishanesinde esir olanlar Muharrem'le ilgili bir şeydi.
İşte o Muharrem Çavdar o zaman muhtar bu.
Heh, o zaman.
O zaman e, burası Yunan işgalinde.
Evet.
Sındırgı ve Gölcük. Mesela Yunan komutanı Muharrem Çavdar'ı bizim muhtarı tutukluyor. E, hapishane, Sındırgı hapishanesine atıyor. Ve de e, İbrahim Ethem Akıncı da bir müfrezeyle hapishaneye basıyor. E, bizim muhtarı rahmetli Muharrem Çavdar dayıyı kurtarıyor.
Evet. Yani olay şöyle oluyor.
Hatta
Önce önce Muharrem e, Muharrem Beyler e, esir alınmış.
evet.
Sonra e, müfrezeler buraya geliyorlar. Daha sonra e, idamdan sonra olay oluyor.
He, he, anlaşılıyor ya böyle böyle. He. Evet tabii tabii. E, da, o orada konaklamadan sonra oluyor bu olaylar, evet.
Orada tabii konuşulmuştur. Tabii konuşulmuştur esirlerimiz var diye.
İşte muhtar tutuklanmış ve de bizim de Gölcük mesela bu e, Kuvayi Milliye'ye çok yardım eden bir mahalle yani.
Evet.
Mesela bizim e, işte Demir, Demirci Akıncı kitabında bahsettiği gibi işte bin sekiz yüz kilo buğday Gölcük'ten toplamış. O zaman için nahiye müdürü Şükrü Bey, ben yani hatırlıyorsam e, nahiye müdürü Gölcük'ün diyor yaptıkları takdiri şayandı diyor.
Oo. Gölcük'ün nahiye müdürü. Evet.
İşte bin sekiz yüz kilo buğday, işte sekiz yüz kilo arpa, işte e, yetmiş çift yün çorap, e, seksen çift külot diyor o zaman dokuma gömlek mesela boydan.
Evet. Evet. Evet.
E, askere işte o zaman Atatürk'e buradan toplanıp e, bu İbrahim Ethem Akıncı aracıyla gönderiliyormuş yani yardım.
Ee, bu konuyla ilgili daha ayrıntılı bilgileri de sizinle daha sonra alırız Sayın Muhtarım.
Elbette.
Bu Yorgoğlu Niko ile ilgili vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyoruz.
Bir teşekkür ederim. Ne demek efendim, eyvallah.
Ee, bir başka röportajda görüşmek üzere.
Her zaman bekleriz. Başımız gözümüz üstüne.
Teşekkürler.